Dostlarım merhaba. Resimde görmüş olduğunuz araç M elli iki T kundağı motorlu obüslerimiz. Aslında bu obüslerin dünyadaki şu anda tek kullanıcısı da Türk Silahlı Kuvvetleri. Bu obüslerin esasında M elli iki yüz beş milimetre kundağı motorlu obüs olarak üretilmiş. Türk ordusuna da üç yüz altmış dört tane transfer edilmiştir. Daha sonra bu yüz beş milimetre topla teçhiz edilmiş M elli iki obüsleri bin on ikinci Ordu Donatım Fabrikamızda modernizasyon ile üretilmiştir. Şimdi burada arkadaşlarımız bazen T'leri gördüğü zaman Türk zannediyor. Hayır, T harfi tadil edilmiş anlamdadır. Yeniden tadilata uğramışlardır. M elli iki T'lerde M elli iki obüslerin orijinal halindeki yüz beş milimetrelik namlular yerine daha ağır mermileri daha uzun bir menzile atabilmek için Alman yapımı yüz elli beş milimetrelik otuz dokuz, yüz elli beşe otuz dokuz, çapı yüz elli beş milimetre, e, olan topları atabilecek olan, e, kalibresi otuz dokuz olan mermileri atabilecek olan bir namluyla değiştirilmiştir. Ayrıca geri tepmenin araca zarar vermesini engellemek amacıyla arkadaşlar, e, M elli iki T'lere elektrik motoruyla kaldırılıp indirilebilen mahmuzlar konulmuştur. Klasik bir yapısı olan M elli iki T'ler manuel olarak yönlendirilmektedir. Alman M T U firmasının, e, ku-, getirdiği dört yüz elli, e, arkadaşlar beygirlik bir motor, e, yeniden kullanılmıştır bunların modernizasyonunda. E, bu kundağı motorlu obüsler yüz beş milimetrelik toplar çıkarılıp Almanya'dan gelen yüz elli beş milimetrelik toplarla ve dört yüz elli beygirlik dizel motorlarla donatılmış. Ayrıca, e, arkadaşlar, e, kontrol, atış kontrol sistemi de vardır bunlarda. Eski olmasına rağmen oldukça isabetli bir, e, atış kontrol sistemi vardır. Bunlar, bu araçlarımız yetmiş kilometre hıza da dört yüz elli beygirlik bu motorla çıkabilmekte. beş yüz kilometre sığaya sahiptirler. E, bunların klasik mühimmatla on sekiz kilometreye, özel şekilli mermiyle yirmi dört kilometreye, roket destekli mermiyle ise otuz kilometreye kadar menzilleri vardır. Hedefleme manuel olarak gerçekleştirilmektedir arkadaşlar. Bu da M elli ikilerin daha öncesinde M kırk dörtler, bunlar da Türk ordusunda M kırk dört T'ler vardı. Bunların da bir kısmı yine modernize edilmişti.
Arkadaşlar. E, bunlar fırtına obüslerimizin gelmesiyle beraber e, tabii ki artık geri hizmete doğru alınmışlardır. Fakat e, yeterli sayıda fırtına obüsümüz olmadığından dolayı Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri bünyesinde M elli iki T'lerimiz oldukça yoğun olarak kullanılmışlardır. Bunların modernizasyonu da bin dokuz yüz doksan beş ila bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında gerçekleştirilmiştir. Burada Bosna'da KFOR e, barış güçleri için kullanılan bizim bu obüslerimizi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece elimizde yani bizim fırtınalar yok. Kundağı motorlu obüs olarak M elli iki T'lerimiz var. Geri hizmette de olsa kısmen M kırk dört T'ler de var. Ve bu savaşta e, topçu gücünün, yani Ukrayna-Rusya savaşında ne kadar önemli olduğunu da gördük. Onun için e, bunları da her zaman e, eski olduğu için tepki alıyoruz arkadaşlardan bazı şeylerimiz, M kırk sekiz tanklar, M altmışlar. Elimizdeki malzeme bu. En azından modernize edelim ve iş görür bunlar arkadaşlar. Biliyorsunuz Hendek operasyonlarında da Baba iki yüz üçlük obüslerimiz geldi. Attığı yeri inletti. iki yüz üçlük obüsleri e, benim babam Kıbrıs Savaşı'nda kullanmıştı. E, iki yüz üçlük obüsler ama vurduğu yeri indiriyor. bin dokuz yüz otuz dokuz model olmalarına rağmen e, elimizde bunlar var. Fena da bir şey değil. Yine de bunlar bulundurulabilir. Geri hizmette e, birliklerimize destek verebilir. Bunu da böyle meraklılar için yine bir video olarak yaptım. Umut ederim beğenmişsinizdir. Beğenirseniz sevinirim. E, kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.